Kanal D ekranlarının yayın hayatına yeni başlayan dizisi Eşref Rüya, izleyiciyi ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. Güçlü oyuncu kadrosu ve etkileyici hikayesiyle dikkat çeken dizi, yayınlanan ilk bölüm fragmanlarıyla izleyicilerin ilgisini çekmeyi başardı bile. Dizide ana karakterlerden Yakup Baba, güçlü bir suç örgütünün başındaki isim olarak karşımıza çıkıyor. Bazıları ona saygın bir iş insanı derken, bazıları ise onun acımasız bir mafya lideri olduğunu düşünüyor. Ancak onun tek amacı yetimleri korumak ve ihanet edenleri yok etmek olacak. Ancak Yakup Baba'nın dizide uzun süre kalmayacağı ve birkaç bölüm sonra ayrılacağı belirtiliyor. Bu ayrılığın ardından hikayenin merkezine mafya dünyasının yeni lideri Eşref oturacak. Yanında ise Nisan karakterini canlandıran Demet Özdemir yer alacak. Eşref'in en yakın dostu ve sağ kolu olarak ise Gürdal Bozok karakteri izleyicilerin karşısına çıkacak. Dizinin en dikkat çeken isimlerinden biri de Kadir olacak. Yetimler Suç Örgütü'nün dengesini değiştirmeye çalışan Kadir, Yakup Baba'nın yerine geçmek için büyük bir mücadele verecek. Bu savaşın en büyük rakibi ise Eşref olacak. Güç, hırs ve intikam dolu bir çatışma izleyicileri bekliyor. Öte yandan emniyet güçleri de bu örgütü çökertmek için harekete geçiyor. Çiğdem Serim, suç dünyasına karşı savaş açan kararlı bir komiser olarak karşımıza çıkıyor. Onun yanı sıra sert ve disiplinli bir amir olan Serdar da bu mücadelede önemli bir rol oynayacak. Yetimler Örgütü'nün en tecrübeli ismi ise Sadık. Kendisi için ekip sadece bir grup insanı değil, bir aile. Bu yüzden onları korumak için her şeyi göze alacak. Onun sadakati ve verdiği mücadele hikayenin en güçlü duygusal yönlerinden biri olacak. Böylece bugünkü analizimizin sonuna geldik. Yeni bölümde bizleri bekleyen sürprizleri ve daha fazlasını bir sonraki videomuzda ele alacağız. Eğer Eşref Rüya dizisi ile ilgili en güncel gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.